Ben Gaziantep'ten Antikacı Hanifi Baba. Eskiye dönelik kaset, plak satışlarımız var. Yeni dönem baskı, yani eskiye dönelik ve yeni baskılar. Eski dönem 45'lik binler, 2000, 3000 tane elimizde plaklar var. Kasetler 10-15 bin adet her türlü, her çeşit sanatçılara kasetleri bulunmaktadır. Ünlü ve ünsüz, ismi duyulmuş ve duyulmamış, bir kaset doldurmuş, daha doldurulmamış kasetlerin 1960'tan bu yana basılan kasetler ve plaklar elimizde bulunmaktadır. Şimdi de dışarıda Gaziantep'li Mızarlı Aşık Mehmet'in plağını çalık dinleyeceğiz. Bunlar Gaziantep'li Mızarlı Aşık Mehmet'in plakları.
Çekme bülbül, çekmeden hani kurban o güle zarını. Hele bir de güzel görsem de dertli yavrum yine kötünün yarın anam ben yandım oy fele oy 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 oy. Eli için bağlı bal yapar da lele kurban yine bir çare var mı fele oy oy oy. Yine geller daldan dala da kardeş balım var diye balım var diye. Şu güzel kanarlarda benim çirkin yarım var diye. Oy zalim oy oy oy.
Burası Gaziantep'te Bakırcılar Çarşısı. Antikacı Hanifi Baba'nın dükkanı. Plak isteyenler, kaset isteyenler Antikacı Hanifi Baba'da bulunmaktadır. Hemen aynı zamanda on binlerce ismi duyulmuş duyulmamış plaklar, on binlerce kasetler bulunmaktadır.
Uyar la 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 lele kurban olam yine, yine dağlar var kervan. Ben elimden düştüm de lele kurban olalım derde derde.
Yiğide keklik vermiş de Kadir Mevlam, vay Mevlam yine kötüye kargan anam ben yandım oy felek oy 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 oy.
1960'ların Gaziantep Aşık Mehmet'in, Mezarlı Aşık Mehmet'in söylediği gerçek orijinal sesinden dinlediğiniz plaktır.
Hele dağlarım, yavru dağlarım, gülüm dağlarım, çirkin saran yiğidimle kardeş yine kaderine ağlarım oy oy oy.
1960'larda dolan plak.
Yanmış yan ocaklarda ananı kurban giden, vay yine yemek pişer mi? İki güzel de kardeş bir yastığa düşer mi? Aman aman. Ben yine düşmeyen de dertli yavrum yine, vay yine güzel yaşar mı kardeş? Ben yandım oy felek oy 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 oy. Gene mum çeker dolanır da kardeş benim yavan yarım var diye anam oy.